Arkadaşlar yeni kasetler geldi. Şöyle Zeki Müren, Ahmet Kaya, İbrahim Tatlıses göstereyim. Zeki Müren Lider Plak'tan çıkmış bir kaseti daha işte şöyle göstereyim. Güzel albümler bunlar. Kasette kağıt baskı. Gördüğünüz gibi kaset bu şekilde. Evet. Lider plak demiştik. Yine Zeki Müren'den bir kaset daha. Türk Sanat Müziği serisi diyor. Yazıyor. Universal Müzik basmış. 2004'te orijinal kaset cam şeklinde, dediğim gibi güzel albümler. Şu şekilde göstereyim.
Yapışık olduğu için öbürünü gösteremiyorum. Yapışmış yani.
Sıfır olmadığı için evet, Zeki Müren Aşk Çeşmesi Yavuz Plak'tan çıkmış.
Pardon. Cam baskı kaset gördüğünüz gibi. Ahmet Kaya, Dosta Düşmana Karşı. İlk basım Raks Müzik.
Ve son böyle
İbrahim Tatlıses klasikleri 95'te çıkan.
İkinci el olduğu için resim yok. Kasetler bu şekildeydi. Siz neler aldınız ya da almayı planladığınız şeyler var mı? Kasetler bu şekildeydi. Bir dahakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.